Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Bugün yirmi altı Aralık Perşembe. Yine köprüdeyiz. Boğaz'a bakan tarafı bu. Bura Haliç'e bakan taraf. Beğenip abone olursanız sevinirim. İzleyenler için diyorum. Selamünaleyküm. Tahtayı getireyim. Buradan mı geldin? Buradan mı geldin? Geliyorum. Bu taraf. Oradaydı, üstteydi. Laylonun üstündeydi. Get, getiriyorum. Bugün böyle. İstavritler, atanlar, dün yakalayanlar. Bugün yine burada var. İstavritler var.
Var mı? Çinekop var mı?
Selamünaleyküm. Sen varsın ya, Çinekop'u ne yapacaksın ya? Çinekop senden kıymetli.
İstavrit diyor. Bak çinekop.
Olduğu zaman haber veririm.
Tamam.
Kolay gelsin, rast gelsin. Hayırlı günler. Yine çok güzel. Arkadaşlar, üç bin abone beğeni bekliyoruz. Abone bir an önce bekliyoruz. Şu an dört tane kanal var. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Şu an dört tane abonemiz var. Pardon, dört tane kanalımız var. Kanala aboneleri toplamaya çalışıyoruz. Dördünde profil resimler var işte. Beğenip abone olabilirsiniz. Bilgilendirmeye çalışacağım insanları burada. Şimdilik hayırlı günler. Bugünlük bu kadar video. Bu tarafta kimsecikler yok zaten. Bu taraf karşıda üç dört kişi var. Cami tarafında var. Kefale falan atanlar. Bu tarafta insanlar var. Hava rüzgarlı, soğuk. Bugün soğuk, böyle durumlar burada böyle.